Merhaba değerli arkadaşlar. İşsizlik maaşından, daha doğrusu işsizlik ödeneğinden kimler faydalanabilir? Ben nasıl faydalanabilirim sorusuna cevap olmak üzere bu videoyu hazırladım. İşsizlik ödeneğinden değerli arkadaşlar faydalanmak için her şeyden önce sigortalı olmak gerekiyor ve dolayısıyla sigortanızın geriye dönük en az altı yüz gün olması gerekiyor. altı ay altı yüz günlük sigorta içerisinde adınıza işsizlik sigortası primi yatırılmışsa ve kendi istek ve arzunuz dışında işsiz kalmışsanız işsizlik ödeneğinden faydalanabilirsiniz. İşsizlik ödeneğinden faydalanmak için gerekli olan diğer bir şart, işten çıkarılmadan önce en az yüz yirmi gün boyunca bir işverene bağlı olarak çalışmış olmanız gerekiyor. Bu yüz yirmi günün tamamında S S K'nın yatması şart değildir. Hastalanmış olsanız bile ve bu sürede prim yatırılmamış olsa bile yine faydalanabiliyorsunuz. Yeter ki bu süre içerisinde hizmet akdi ilişkiniz bulunsun. Değerli arkadaşlar, ne kadar süreyle işsizlik sigortasından faydalanabilir diye soracak olursanız, en az altı yüz gün priminiz varsa yüz seksen gün süreyle işsizlik ödeneğinden faydalanabiliyorsunuz. dokuz yüz gün priminiz varsa iki yüz kırk gün süreyle faydalanabiliyorsunuz. bin seksen gün sigortalılık priminiz varsa üç yüz gün süreyle işsizlik ödeneğinden faydalanabilirsiniz. İşsizlik ödeneğinden faydalanmak için, e, kendi iradeniz dışında işsiz kalmanız gerektiğini söylemiştik. İşveren tarafından ahlak ve iyi niyet kuralları dışarı, dışında işten çıkarılmışsanız bu durumda işsizlik ödeneği alabilirsiniz. Yine işveren herhangi bir sebep göstermeden veya haklı ve geçerli bir sebep göstermeden sizi işten çıkarmışsa siz yine de işsizlik ödeneği almaya hak kazanıyorsunuz. İşsizlik ödeneği aldığınız süre içerisinde ayrıca S G, ayrıca İşkur sizin adınıza genel sağlık sigortası primini yatırdığından bu süre içerisinde hem kendiniz hem eşiniz ve daha doğrusu geçindirmekle yükümlü olduğunuz kişiler de genel sağlık sigortasından faydalanabilirler. Değerli arkadaşlar, yine işsiz kalınan süre içerisinde e, İşkur ayrıca size yeni bir iş bulma ve mesleğinizi geliştirme, ayrıca yeni bir işe yerleştirme hizmetleri de sunmaktadır. Bütün bu hizmetlerden faydalanmak için işsizlik sigortasından faydalanmak için işten çıkarıldığınız tarihten itibaren bir aylık süre içerisinde İşkur'a şahsen müracaat etmeniz veya elektronik ortamda İşkur'a müracaat etmeniz yeterli bulunmaktadır. Peki İşkur ne kadar işsizlik ödeneği ödemektedir? Bunun miktarı ne kadardır? İşsizlik ödeneği miktarı asgari ücrete göre değişmektedir. Dolayısıyla her sene artan asgari ücrete bağlı olarak işsizlik ödeneği de artmaktadır. İşsizlik ödeneği asgari ücretle çalışmış olanlar için brüt asgari ücretin yüzde kırkı ile sınırlıdır. Demek ki Bütün çalışmalarınız asgari ücret üzerinde ise alacağınız işsizlik ödeneği brüt asgari ücretin yüzde kırkı üzerinden hesaplanacaktır. Peki çok yüksek ücret alanların alacağı işsizlik ödeneği ne kadardır diye soracak olursanız, ister e, maaşınız otuz bin olsun, kırk bin olsun, elli bin olsun fark etmez. İşsizlik sigortasından alacağınız işsizlik ödeneğinin tavanı, yani en yükseği asgari ücretin netinin yüzde seksenini geçmeyecektir. Demek ki işsizlik ödeneğinin miktarı çalışırken almış olduğunuz ücretlere göre değişiyor. En az brüt asgari ücretinin yüzde kırkı tutarında, en yüksek asgari, asgari ücretinin netinin yüzde sekseni oranında olmaktadır. Değerli arkadaşlar, işsizlik sigortası ile ilgili, emeklilikle ilgili, sosyal güvenlikle ilgili ve çalışma hayatı ile ilgili diğer bütün sorularınızı videomuza abone olduktan sonra yorumlar bölümünde bizlere sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyorum.